Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle biraz dertleşelim mi? Avrupa'ya göç eden ilk Türk işçilerin hayatlarına bir bakalım. bin dokuz yüz altmışlarda binlerce insanımız ekonomik sebeplerle Türkiye'den ayrıldı ve Avrupa'nın dört bir yanına dağıldı. Ama ne var ki bu yeni hayat onların beklediği gibi olmadı. Birçok açıdan eksik, yarım kaldı. Bir yandan gurbete alışmaya çalıştılar ama bir yandan da hep geri dönme hayaliyle yaşadılar. Düşünsenize, yeni bir ülkede kök salmak yerine sürekli bir geçicilik hissiyle yaşamak zorundasınız. Evler ikinci el mobilyalarla döşeli. Pek çok şey eksik. Niye? Çünkü herkesin kafasında aynı düşünce var. Azıcık daha dişimizi sıkalım, zaten kesin dönüş yapacağız. Bu cümle onların hayatının adeta sloganıydı. Almanya'da yaşayan birçok aile sürekli tasarruf yapmaya çalıştı. Evler küçük, eşyalar eski. Ama kimse fazla aldırış etmedi. Çünkü bir gün dönüp Türkiye'de daha iyi bir hayat kuracaklarına inandılar. Şimdi bir de çocukları düşünelim. Ne olup bittiğinden bir haber çocuklar. Almanya'daki okullarda eğitimlerine devam ettiler ama aileler zaten döneceğiz diyerek onların eğitimine pek önem vermedi. Bu da birçok gurbetçi çocuğun eğitim hayatını olumsuz etkiledi. Bazı çocuklarsa gittikleri ülkenin dilini bilmedikleri için zeka geriliği damgası yediler. Bu yüzden aileler çocukları kötü eğitim almasın diye Türkiye'ye akrabalarının yanına göndermeyi tercih ettiler. Ama bu da çocuklar için başka bir travma yarattı. Bir de bu yarım kalmış hayatların belki de en zorlu yanını düşünün. İki kültüre tam olarak uyum sağlayamamak. Avrupalı Türkler bir yandan yeni ülkelerinde kabul görmek için çabalarken, diğer yandan Türkiye'deki köklerinden kopmamak için uğraştılar. Bu ikilem onları hem zihinsel hem de duygusal olarak çok yıprattı. Almanya'da komşular arasında tam anlamıyla kabul görmek zor oldu. Dil ve kültür farklılıkları hep bir engel olarak karşılarına çıktı. Aynı zamanda Türkiye'ye döndüklerinde yabancı olarak görülme korkusu onları hep arada bıraktı. Ama işte o zor hayatları biraz olsun katlanılır kılan bir şey vardı: dayanışma. Aynı mahallede, apartmanda oturan Türk aileleri birbirlerine her konuda destek oluyorlardı. Hafta sonları toplanılır, yastıklar, yorganlar serilir, kiralanan Yeşilçam filmleri izlenirdi. Hem memleket özlemini giderirlerdi hem de sosyal hayatın tadını çıkarırlardı. Bu dayanışma, gurbetçi hayatının zorluklarına karşı bir kalkan gibiydi. Aileler hem Türkiye'deki akrabalarına para gönderir hem de burada geçimlerini sağlamaya çalışırlardı. Çünkü o çaba geride bıraktıkları sevdikleri için bir umut ışığıydı. Avrupalı Türkler her zaman tam anlamıyla kendilerini evlerinde hissedemediler. Özellikle ırkçı saldırılar ve ayrımcılık bu hissi daha da derinleştirdi.
Zaman zaman yaşanan bu saldırılar gurbetçilerin geri dönüş fikrine daha yakın hale gelmesine neden oldu. Düşünsenize, bazı dönemlerde evlerine saldırılar yapıldı, camları kırıldı, hatta canlarına kastedildi. Bu olaylar onların yarım kalmış hayatlarının acı birer parçası oldu. Ve belki de en acısı sevdiklerini son yolculuklarına uğurlamaktı. Gurbetçilerin cenazelerinin Türkiye'ye geç gönderilmesi büyük bir sorun oldu. Birçoğu dini vecibelerini yerine getirip sevdiklerini memlekette toprağa vermek isterdi. Ama cenazelerin Türkiye'ye gönderilmesi süreci bürokratik engellerle doluydu ve bazen haftalarca sürebiliyordu. Bu da aileleri hem manevi olarak yıprattı hem de memleket özlemini daha da arttırdı. Sonuç olarak sevgili izleyiciler, bu yarım kalmış hayatlar sadece maddi eksikliklerle değil, aynı zamanda manevi boşluklarla doluydu. Türk gurbetçiler bir yandan Avrupalılaşmaya çalışırken diğer yandan Türkiye'ye geri dönme hayaliyle yaşadılar. Bugün hala Avrupa'da yaşayan birçok Türk ailesi bu yarım kalmış hayatın izlerini taşıyor. Geri dönüş gerçekleşmemiş olsa da bu hayatların arkasında derin izler ve hikayeler bıraktı. Belki de bizim görevimiz bu izleri ve hikayeleri unutmamaktır. Ama sevgili izleyiciler, işte bu yarım kalmış hayatlar zamanla farklı bir yola evrildi. Evet, zorluklar yaşandı ama Avrupalı Türkler artık yalnızca gurbetçi değil, bu kıtanın bir parçası oldular. Şimdi o geçici yaşamların yerini köklü bir varlık aldı. Artık geri dönme hayaliyle değil, iki kültürü bir arada yaşama bilinciyle ilerliyoruz. Avrupa'daki Türk toplumu hem burada kök saldı hem de köklerini asla unutmadı. Bizler artık Avrupa'nın da Türkiye'nin de bir parçasıyız. Çocuklarımız burada büyüdü, burada eğitim aldı ve hem bu topraklarda hem de kendi köklerinde güçlü bir kimlik inşa etti. Eskiden yarım kalan hayatlar bugün iki kültürü bir arada kucaklayan tam ve dolu dolu yaşanan hayatlara dönüştü. Gurbetçi kelimesi yerini Avrupa'da yaşayan, Avrupa'yı da Türkiye'de memleketi sayan Avrupalı Türk kimliğine bıraktı. Artık biz burada da evimizdeyiz.